Arkadaşlar video. Silme bak, tamam. Ha, tamam başladı. Şimdi P K X D yazalım bakalım. Aa, ne güzel yazılıyor. Aa, çok güzel olmadı mı? Şimdi P K X D yazacağım böyle. Bakalım. Bakalım. Sonra bunun etrafı. Mesela P K X D'de kırmızı var mı? Vardır. O yüzden bakın şöyle. Şöyle. Hepsine böyle şeyler yapacağım. Anladınız mı? Şöyle başka mavi olsun. Birazcık canlı renkler olsun. Sonra bunun burasında, bunun burasında. P K X'de beğenir inşallah. Sonra şu yeşil yapalım. Şöyle. Look. Şimdi P K X'de bana şey diyecek. Mükemmel olmuyor mu? Bakın. İşte bakın burası büyük, burası büyük. Bunlar bunun şeyi aslında, öyle düşünün. Sonra başka hangi renk olsun? Sarı olsun. Şunu şu tarafı zaten, bunu bu tarafını. Bunun bir yeri kalmış. Yani şurayı abi ses çıkartma demiştim. Şöyle yanlarına kalp yaptım. Ay bu çarpıya ne oldu ya? Geri var mı bunda acaba? Tamam. Yanlış bir hareket yaptığımda geri alıyorum. Ya geri alalım bunu tekrar. Tamam. Şimdi başka hangi renk? Turuncu olsun değil mi? Şöyle şuraya bir turuncu, şuraya bir turuncu, şuraya bir turuncu, şuraya bir turuncu, şuraya bir turuncu. Bunu beğenmedim, dur.
Hı, daha yapacağım. Abi ses çıkartma diyorum ya. Ben bu kalbi hiç beğenmedim. Tamam, bu sefer oldu. Küçük bir kalp yapmaya çalıştığım için. Abi ses çıkartma. Ya abi! O pilates topu abi, denge şeyi değil. Denge tatlısını sanıyor ya. Yapma, patlatacağım topumu. Başka ne olsun? Bak çok güzel olmuyor mu? Hmm. Şu renge bayıldım bakın. Ya yapma yapma. Şuraya bir kalp öncelikle. Bu kalp beğendim mi diyemem. Ama beğenmedim değil. Ay çok güzel oldu kız. Ya ne yapıyorsun? Şöyle. Sonra şurayı ben. Ya. Tamam, şurayı bir daha yapacağım. Sonra şurayı yapacağım. Burayı yapacağım. Bunu beğenmedim. P K X'de yazısını böyle renklendiriyorum gördüğünüz gibi. Sonra yapma. Yapma, yatağımı sallıyorsun. Kimin ağzını sıçıyorsun sen? Anne! Ya yazsana sen bir. Bak vallahi delireceğim ama. Şimdi P K X'ye bakın şöyle. Şöyle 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 çıtı pıtılar sanki. Anladınız mı? Tamam ama şöyle kalın yapacağım ama ben bunun kalın nereden yapıldığını bilmiyorum. Galiba bunların kalın yapılıyor mu bakalım. En büyük de değil bir de bu. En büyük hali değil bakalım. Oha çok güzel oluyor bundan. Şimdi bunu önce sektirme onu. Ne yapıyorsun, yapma. Şimdi bir renk seçeceğim. Güzel bir renk. P K X'de sarı. Şöyle. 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 Yapma.
Anne! Çok ses çıkartıyorsun. Bakın pıtı pıtılar ekledim. Şimdi başka nasıl pıtı pıtılar eklesem? Mavi, açık mavi olsun bir daha burada. Şöyle. Yapmasana ya. Şimdi başka renk de ekleyelim. Yapma! Kırmızı eklemedim. Sen Galatasaray'la Fenerbahçe gibi oldu. Bakın tam onları rengi kullandım. Başka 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 başka. Yeşil olsun. Şöyle hem de şuradan. Ya bu yeşil aşırı güzel, fıstık yeşili. Şu an fıstığı yeşili buldum. Bakın böyle her yerde pıtı pıtılar olacak. Konfeti gibi oldu. Yapma! Ee, başka hangi renk yapalım? Son bir renk daha yapalım. Aa, dur bir dakika. Böyle yapabiliyor muyduk? Ben daha yeni öğreniyorum lan. Dur dur. Aa, aa, farklı tonlar da yapabiliyoruz. Mesela bunu istediğimiz böyle hangi renk istiyorum? Mesela su yeşilim. Şu renk. Bakın, bu rengi hoş, aşırı güzelmiş. Bakalım deneyelim bakalım. Aşırı güzel. Mor falan da yapacağım. Bir dakika. Ay şaşmaka. Tamam, yeter bu kadar bu renkten. Şimdi başka bir renk yapalım. Bu sefer de pembe, böyle toz pembe istiyorum. Ama pembenin tam tonunu yakalarsam. Yok, tam tonu değil bu. Aa dur. Önce pembenin tam. Heh, bu renk işte. Arkadaşlar bakar mısınız renk? Yapma işte ya. Herkes ekran fotoğrafı alsın bunu bence. Admin'e atın bunu. Ben nasıl atıldığını bilmiyorum. Bilmiyorum pardon. Admin'e atın. Artık bu olacak P K X D şeysi.
Bakayım.
Bakma sen. Hadi bak, hadi bak. Artık P K X D yazısı bu olacak. Çok güzel değil mi? Değil mi? Çok güzel değil mi?
Hayır.
Sensin bu.
Hem Bob dedim ben sana.
Ben sana bok mu, bok musun dedim.
Bob demedim.
Ben sana bok mu dedim?
Sen bok olsaydın ben senin etrafında dolaşırdım.
Ben sana sinek mi dedim?
Çünkü ben ben sinek gibi vızıldıyormuşum ya, sen bana dedin ya. O yüzden şimdi Boblu git.
Bir daha desene.
Boblu. Boblu. Git. Anne!
Bayıl, bayıl. Arkadaşlar şu an suda bay. Tamam. Babam geldi. Ben gidiyorum.
Pislik.
Sizi hiç sevmiyor.
Git lan.
Sevmiyor.
Lan.
Lan bir daha desene.
Anne.
Onu kapat.
Kapatmayacağım. Git. Benim topumu da elleme.
Alacağım ki.
Alamazsın ki. Al da göreyim. Aa bu, bu renkmiş.
Sevmiyor.
Bu renk hangisi? Hı, bu renki de yapmışız. Gitsene. Ya anne.
Bana da bu niye küçülmüş?
Bilmiyorum, elleme topumu. Ya bırak topumu.
Havası mı inmiş bunun?
Bilmiyorum.
Abim bu çok küçük geliyor elime.
Çünkü büyük topla az önce oynadın ya, o yüzden küçük geliyordur. Hiçbir şey de anlamıyor. İşte bakın her renk var, her renk var valla. Ve P K X'de böyle rengarenk ya. O yüzden.
Top küçülmüş.
Aa mor oldu az önce bakın. Başka renkler de oluyor. Küçülmüyormuş abi senin şeyin küçük işte. İşte bir şey yani, boşver. Şimdi başka renkten kalplerin içine P, P, K, X'de yazacağım ya da X'de. Hangi renkten yapsam ben bunu? En küçüğü alak da önce. Bence böyle hmm, ne yapsam? Toy, kırı.
Topu kim aldı sana?
Annem aldı. Hmm. X D Şurada P K K yazamıyorum ya. Allah'ım. Sana geliyor. Ya çıksana, çıksana. Ne yapıyorsun?
Bu videoyu atacağım ki.
Kime?
Herkese. Görürsünüz ha. Tamam. Diğerine de başka bir renk, yani bu yeşil olmaz. Sarı. Sarı. Neden? Şöyle. Pıtı pıtılar yapacağım burada. Şöyle yap, yap. Yani de P yazacağım da. Şu kalemi kapatıp yine açacağım öncelikle. Hı, açtım. Tamam, şimdi daha iyi yapıyor. Şöyle koca bir P yapacağım şuraya. Yapabilirsem. Olmadı ki, yapamadım ki. Ya ses çıkartma, çıkart. Aa! Ya git. Aa, yapabiliyormuşuz böyle. Buna geri girebiliyor muyum? Girdim ki ha. Şimdi P K X'de seni çok seviyorum. Altına bir not yazalım. P K X D S N S V O Rus Rus. Heh. Şöyle kalp yapalım. Bir tane daha. Seni seviyoruz. Buradan admin'e sesleniyorum. Bir günlüğüne, bir günlüğüne kapağı böyle yaparsan çok mutlu olurum gerçekten, cidden ve yani patlar benim videolarım. Ve bunu P K X'de admin bir de şey kapak fotoğrafını yapıyormuş. Ay çok sevinirim ya. O kadar mutlu olurum, bir de fenomen olurum kesin. Kesin olurum bu arada. Olmasam da olur ben. Şu bak dur. Ekran görüntüsünü çekin. Bekliyorum sizi, hadi dondurmayın bakın. Bekliyorum sizi çekin diye. Bekleniyorum. Ha, dur. Şunu da admin şöyle, hatta şöyle. Çekin ekran fotoğrafını, çekin. Çekin çekin. Seni çok seviyoruz da çıksın. Tamam, bugünlük videom bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bye bye. Hmm, abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.